Ben Kanal İstanbul diyorum. Ne diyor Kılıçdaroğlu? Orada insan yok diyor. Yanlış yaptık. Niye? Kanal İstanbul'da gemi gidiyor. Demek ki orada gemi gitmeyecekti. Orada insan yürütecektik. İnanın insan yürütün orada. Bu defa ne der biliyor musun? Yürüyor ama yüzme bilmiyor der. Bunlar bu. Hatta İskilipli Atıf Hoca'yı yargılamadan İstiklal Mahkemelerinde katleden Ali Çetinkaya'nın ismini geçtiğimiz günlerde Ankara'nın CHP'li Yeni Mahalle Belediyesi bir parka verdi. Çünkü Ali Çetinkaya, değerli kardeşlerim ve İskilipli Atıf Hoca yargılanması çok manidardı. Şahitler sonra dinlenmek suretiyle denilerek idam edildi. Merhum Nuri Demirağ'ın kemiklerini sızlattılar. Merhum İskilipli Atıf Hoca'nın muazzez ruhunu incittiler. Bunların genlerinde bu var. Genleri hiç değişmiyor. Değerli kardeşlerim, fakat biz şunu söylüyoruz. Biz bu köprüleri de yapacağız. Denizin altından bu geçişleri de yapacağız. Ve buradan insan olarak kim olursa olsun hepsi gelsin gelsinler. Her canlı gelsin gelsin. Akdeniz'e balık bilmez sakarlık bilir. Biz buyuz.